Size tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar yanımda yine Mertcan var. Bugün Cehennem Ejderhası rekoru kıracağız ve size bir sevinçli haberi göstereceğim. Öncelikle Mertcan'ın videosunu izleyeceğiz. Sonra benim elimde birkaç sandık var arkadaşlar, onları da açacağız. Bu Mertcan'ın videosu arkadaşlar, bunu bir izleyelim öncelikle. <clears throat> Evet, şimdi çok sevindi kendisi. Zaten anladınız Efso çıktığını <laughs> sevindi dediğimde. Şimdi arkadaşlar önce ücretsiz açıyor. <clears throat> Evet. Felaket Kulesi. Konuşsam oğlum.
Ne diyeyim oğlum, izliyorum, video izliyorum.
<laughs> Altın sandığı açıyor arkadaşlar.
Attığım videoyu izliyorum.
Tesla çıktı. Okçu çıkmış. Ben izlemedim. Daha yeni izliyorum ben de. Şövalye buz golemi çıktı. Şimdi ise klan sandığı. Onda 10 yapmış onun klan. Ben de onlara geçtim şimdi. <laughs> Güzel klan. Evet. Şimdi 1620 altın gelmiş. 8 tane koçbaşı. Ümitsiz miydin abi? Sana bir soru sormak istiyorum.
Bu kadar ender geldi. Sonra sıradan sıradan geldi. Ben herhalde daha çıkmaz dedim bak. Sıradan geldi.
138 tane vermiş.
Sonra burada delirdim ve lav tazısı.
Lav tazısı. Çok güzel oldu.
Burada bir bağırıyorum arkadaşlar. Videonun sesini açsam gülersiniz gülmekten, biliyor musunuz? Çok bağırıyorum.
O yüzden açmayacağım.
Sonra ikinci hesapta da açtım.
Aynen. Bunları geçek istiyorsan.
Aynen, bunu geçelim. İkinci hesapta da açtım ama ondan efsanevi çıkmadı.
Klan sandığına bakalım. Aynen. Sıkıntı yok, yine de izleyelim biz. Buradan koçbaşı yine vay be. İkisinden de 8 tane eşit çıkmış yani.
Burada bir destansı bekledim. İşte çarpmayla destansı bekledim. Olsun, bu da iyi oldu. Şimdi bizim buranın elinde olan şeylere bakalım.
Şimdi video yöneticiyi kapat. Galeriyi kapat, biz bir girelim Clash Royale'e. Uzun zamandır video çekmiyoruz, nedeni yok. <laughs> Evet arkadaşlar, elimde bir tane dev sandık var. Sabah klan sandığının açılmasına o 20 civarlarda kalmıştım. Maç yaptım, dev düştü. Öyle evet, ücretsiz açtık, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi parama 54.000 bayağı yükselttim. Şimdi taç sandığım var, bir de efso çıkıyormuş mesela. <laughs> Ender verecek. Silahşör iyidir. Şimdi bir de dev sandık, eğer 4 yazarsa Efso, 3 yazarsa destansı sıradan filan verecek. Yani ümitsizim, yine de bir açacağım. 3 yazdı. Bence çıkmaz abi Efso. Sıradan gelecek. 251 tane goblin çetesi. Bu arada arkadaşlar sen 8. arenadasın nasıl çıktı derseniz inanmıyorsanız da şuradan göstereyim. En yüksek kupam 2686 arkadaşlar.
Lan nasıl çıktı şimdi? Ama 8. arenadayız şimdi.
Şimdi 8'e düştüm. Birazdan maç yaptım.
Aa, olduğu için.
<laughs> Mertcan'ı geliştirdiydim lan. Mertcan evet benden.
Bir savaş yaptı arkadaşlar Burak burada ya.
Mertcan'a bir deste çektik arkadaşlar, güzel. Şimdi arkadaşlar biz gözünüzün önünde bir desteği yapalım. Şimdi cehennem ejderhası rekorumuzu kıracağız. Şeyimiz bu, hedefimiz.
Bende var. Onda yok.
Ben ne destesi yapayım?
Sen abi iskelet destesi kur. Sadece iskelet.
Ne yapayım yani?
Full iskelet koy ya. Mezar taşı filan kafana göre takıl.
Tamam.
<clears throat> Şimdi arkadaşlar ben desteği ne alacağım onu düşünüyorum. İksir toplayıcı tabii ki de. Öfke lazım arkadaşlar bize bir. Klon en önemlisi.
Bana bütün kartlar çıktı.
Bir klon eksik.
Bir klonum eksik. Sadece klonum eksik.
<laughs> Bir de efsolar. Onlar da zaten zamanla çıkacak.
Efsolar saymıyorum. 3 tane var. Ama bir klon eksik. Bütün kartlar var. Bir klon eksik. Nasıl bir şeyse abi.
Şimdi arkadaşlar ben desteğe ne alabilirim? Ha, senin kaleni yıkmak için bir dev alacağım. Zaten bir dev tek başına alıyor ya diğer kaleyi.
Mezar taşı nerede ya? Mezar taşını arıyorum ben.
Şimdi başka ne alabilirim arkadaşlar desteğe? Hızlı gidecek.
Başka ne alayım ben?
Bakayım abi. İksir toplayıcısını almamışsın. Aynen lan, ben aynayı unuttum bak. <laughs> Onu da gördüm, aklıma geldi arkadaşlar. Şimdi ayna nerede? Burada. Çok uzun video olmasın diye zaten sandık açılımlardan bayağı zamanımız gitti arkadaşlar. Para 56.000 olmuş. Hemen 2000 oldu bak abi.
İstiyorsan biz burada videoyu durduralım. Deste yaptıktan sonra açalım.
Aynen lan, öyle yapalım.
Evet arkadaşlar, hemen geliyoruz.
Geldik arkadaşlar. Evet, destemizi hazırladık. Ben şuradan bir marketten bir cellat alacağım. Bir tane almıştım sabah, bir tane daha alayım. 2000'den bir şey olmaz. Bir tane daha alayım. <laughs> Evet arkadaşlar, desteği hazırladım. Biz klandan ayrıldık arkadaşlar. Videonun sonunda bir tane kurarız.
Daha demin dövüştük arkadaşlar. Videonun sonunda klan kurarız.
Aynen. Umarım gelirsiniz.
Umarım gelirsiniz aynen.
Şimdi ben sana bir dostluk savaşı göndereyim.
O klana gelip ben senin kanalını izliyorum derseniz de yardımcı bile veririz arkadaşlar yani.
Eğer videoda olmak istiyorsanız mesaj atın arkadaşlar. Hafta sonları kısıtlı deste mücadelesinde sizlerle bir video çekebiliriz.
70 abone şu anda arkadaşlar. İnşallah 100 abone olacağız.
Kanka ben şundan şunu bir alayım. Şu kaleni. Sen de öbür taraftan bir şey at al abi. Ben şimdi bir şey atma. Dur abi. Öfke bas.
Atmıyorum zaten.
Alırlar onlar herhalde orayı. Ben dev zaten tek başına alıyor.
Alırlar alırlar. Tamam, alır onlar orayı.
Zor abi. <laughs>
Hadi lan.
Dev orayı yıkıyor zaten tek başına. Güzel abi, sen de oraya.
Onu durdursun da onlar vurur. Hani vurun lan bir tane. Helal. <laughs>
Tamam, şimdi ben bir de şurayı alayım istersen. Bir tane de bu ruhu atayım da ikisi bir vuruyor ya kanka. Bir donsun şu biraz. Sen de oradan gel. Yavaş gel. <laughs> Güzel. Benim kör alamaz da.
Benimkiler de büyük ihtimal alamayacak.
Tamam, güzel güzel, yine indir. Ben bir cehennem ejderhası atacağım, dikkatli ol abi. <laughs> Sana da lan.
Bence atma.
Fail. Şuradan bir ben iksir toplayıcısını kurayım.
Ya ben orayı nasıl alacağım? Ben de kurayım da ben şurayı şunlarla alacağım.
Lan niye kurdun, tam elime de battı. Çarpayım mı lan? Almam lazım galiba. Aldım, iyi. Tamam, az kaldı canım. O 10 level. Bas öfkeyi de aldın, tamam.
Lan vurma.
Tamam, güzel. Şimdi şuna bir öfke basacağım. Şuradan bir boş buz ruhu at. Koy şunu. Güzel, bakalım gerçekleştirebileceğiz mi lan isteğimizi. X2'deyiz zaten. Boşa kullan.
Ben mezar taşı kurayım mı?
İstediğini yap abi, bana ne? Benim için sıkıntı olmaz. Ama şu iksir toplayıcılarını biraz çoğalt. Az biraz seninki.
Bisiklet rekoru gibi olacak.
Yani cehennem ejderhalar yavaş öldürüyor ya. Onun için al yaptım zaten. Oo, tam zıplarken klonladım var ya. Lan oğlum. Lan ne diyor?
Oğlum ne yapayım, kur dedin sen.
<laughs> Lan oğlum ben başlıyorum.
Sen cehenneme
Sıçtılar ağzına zaten.
çarpman yok mu?
Bitti, maç bitti. Atayım da bari. Lan.
Oğlum çarpma matma yok mu? La öne bir şey attı deme. Devle oyalansınlar.
Neyse daha vermem ki ben bu maçı. Tamam iyi lan. İyi yırttık ha.
Atmayacağım neyse daha.
Sen de çok attın abi, ne yapayım. Ulan son anda yırttın galiba. <laughs> Kurkur at biraz at.
Abi.
Bayağı oldu. Bas istiyorsan lan. Bassana.
Ne atayım?
İskelet ordusu at. Ne atayım diyorsun ya. Ben de şunlara bir. Hemen at at, hızlı ol. Daha bunlar bırakmaz kaleye abi.
Elimde bir şey yok, ne yapayım?
At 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 at, bas hemen. Bas bas bas. Aa, benim ekran kastı. O kadar çok diyeyim sana. Lan oğlum internet gitme. <laughs> Ne oluyor lan orada? Kaleye gitmiş lan.
Hadi al. Al size iskelet ordusu arkadaşlar. Abi şuna bak.
Müthiş oldu.
Bir tane daha yapalım bence.
50 tane vardır ya. 9 dakika oldu lan videonun 50 tanesi.
O zaman bitirelim arkadaşlar.
Hemen bir tane klan oluşturayım ben arkadaşlar şuradan. Adını da ben koyarım arkadaşlar.
Hemen bir dakika.
<coughs> Biz klanı kurup geliyoruz arkadaşlar. Başlıyor. Evet arkadaşlar, klanımızı kurduk. Adı bu. Şu an sadece ikimiz varız. Sizin için arkadaşlar kupayı sıfır yaptık. Açık yaptık. Gelirsiniz biriktiğimizde de arkadaşlar zaten değiştiririz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.